Adapazarı ilçesinde gerçekleşen bir düğünde damadın tiyatrocu arkadaşı olan Oğuz Gülşen düğün için arkadaşlarıyla anlaşıp kadın kılığına girdi. Düğün sırasında damadın eski kız arkadaşı olarak tanıtılan ve büründüğü kadın kılığında damadın yanına giderek beni nasıl bırakıp gidersin diyen Gülşen daha sonrasında çalan müzikle damat ve gelinle dans etmeye başladı. Salondakiler ilk başta ne uğradıklarını şaşırsa da kısa süre sonra yaşanan olayın bir tiyatro olduğunu anlayarak cep telefonlarıyla o anları kayda aldı. Maşallah maşallah. Maşallah. kızım. Gel gel. anons ettiler. Bu şekilde giriyorum. Bu şekilde bu şekilde gerçekleşiyor. Bu görüntüde de e, düğünü şenlendirmek amaçlı bu şekilde e, devam ediyor. Mezdeki oynayarak. Ve e, bu esnada tabi davetlerin çoğu ayağa kalktı. Bazı yaşı e, geriye ayağa kalkamayanlar oldu ama e, mesela bu görüntüleri de e, ee, gelin de de gelinimi de, de tanıdığım için gelin bana damaddan, kocamdan uzak dur havası kattı. Ben de ona dedim sen benim arkadaşımdan uzak dur havası katarak bu şekilde doğaçlama bir e, oyun gerçekleştirdik. 10 ee, yıl önce tiyatro eğitimi almaya başladım. E, ee... Tiyatro eğitimi alırken de bir kendimiz skeç yazdık. Bu skeçte bir kara, kadın karakteri canlandırdım. Sonra işte e, üniversitede bir arkadaşım vardı. Onun da geçen günlerde düğünü oldu. Hani Sürekli de bazı düğünlerde karşılaşabiliyoruz. E, i̇şte bazı kadın kılına girip işte düğüne basan e, erkekler oluyor. Tamam dedik biz de yapalım. Neden yapmayalım? Hem gelinin hem de damadın haberi var ama işte e, düğün misafirlerinin haberi yok. Damadın eski kız arkadaşı diye davet edildim. O şekilde e, düğün salonuna giriş yaptım. Daha sonrasında e, oyunumuzu verdik. Normalde benim izlediğim kadarıyla e, normal işte e, düğünde ne çalar? Çifte telli çalar, işte kasap çalar. Hepsi oturuyorlardı. Yani düğünde oynayan sadece işte çok böyle yakın misafirler vardı, gençler vardı. Oturanların çoğu zaten orta yaşlı ve yaşlı sınıfındaydılar. Daha sonrasında işte Düğünün ortasına daldığım zaman baktım hepsi sandalyelerinden kalktı, telefonlarını açtı, video çekmeye başladılar. Bu benim hoşuma gitti çünkü bir tiyatrocuyum. E, oyunun devamında bir mezlekeyle e, düğüne bir eğlence kattık. Bu olay arkadaşımızın düğünü için çok anlamlı bir şey oldu. Yani e, uzun yıllarca izlenilecek ve e, gülünecek bir anı kaldı işte.